Bugünlerde Ankara'da Sağlık Bakanlığı tarafından iki hastanenin kapatılması gündemde önemli bir yer tutuyor. Biliyorsunuz bu konuyu daha önce de gündeme getirmiştik. Sağlık Bakanlığı hem Etlik Zübeyde Hanım Kadın Doğum Hastanesi'ni hem de Doktor Sami Ulus Çocuk Hastanesi'ni kapatmaya çalışıyor. Bunların her ikisi de sağlık tarihinde önemli yeri olan, Ankara'da önemli yeri olan hastaneler. Bunları kapatırken bu kapatmaya bir gerekçe bulmak açısından son günlerde Ankara İl Sağlık Müdürlüğü tarafından gönderilen bir yazı gerçekten dikkat çekiyor. Bu yazıda bu iki hastanede bulunan asistanların eğitici yokluğu <clears throat> ve eğitim yetersizliği formunu doldurmaları isteniyor. Böylece bu iki hastanede yeterince eğitici yok denilerek bu hastanelerin kapatılmasına da bir gerekçe hazırlanmaya çalışıldığı anlaşılıyor. Ancak elimizdeki sayılar her iki hastanede de epeyce yüklü sayıda eğitici varlığına işaret ediyor. Örneğin Etlik Zübeyde Hanım Kadın Doğum Hastanesi'nde perinatoloji bölümünde 3 doçent var. Jinekolojik onkoloji bölümünde 1 profesör, 1 doçent var. Kadın doğum bölümünde 5 profesör, 8 doçent, 2 baş asistan ve 1 doktor öğretim üyesi var. Bunun yanında kadrosu Zübeyde Hanım Doğum Hastanesi'nde olduğu halde Ankara Şehir Hastanesi'nde çalışan 3 tane kadın doğum profesörü var. Aynı şekilde kadrosu bu doğum evinde olan bir jinekolojik onkoloji profesörü, 2 perinatoloji profesörü ve 2 perinatoloji doçenti de Etlik Şehir Hastanesi'nde çalışmak zorunda kalıyor. Bunların dışında aynı zamanda bu Etlik Zübeyde Hanım doğum evinde pediatri hocası olanlar da var. Örneğin bir pediatrik kardiyoloji profesörü var, 2 neonatoloji profesörü var ve bir neonatoloji doçenti var. Dolayısıyla Etlik Zübeyde Hanım Kadın Doğum Hastanesi'nde epeyce güçlü bir eğitici kadrosunun olduğu çok açık. Benzer bir durum Doktor Sami Ulus Çocuk Hastanesi'nde de var. Bu hastanede 6 programda uzmanlık eğitim veriliyor. Örneğin çocuk endokrinoloji bölümünde bir profesör, bir doçent, 5 yan dal asistanı var. Çocuk alerji immünoloji bölümünde bir profesör, bir doçent, 2 yan dal asistanı var. Çocuk nörolojide 2 doçent, çocuk sağlığı ve hastalıklarında 2 doçent, neonatolojide 1 profesör, çocuk hematoloji onkolojide 1 profesör, çocuk kardiyolojisinde 1 doçent, çocuk nefrolojisinde 1 profesör ve 1 doçent, çocuk ve ergen psikiyatrisinde 1 doçent, çocuk cerrahide ise 4 tane profesör var. Buradaki sayılardan da görüldüğü gibi her iki hastanede de asistanlara uzmanlık eğitimi verecek sayıda eğitici var. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı'nın sanki bu hastanelerde yeterince eğitici yokmuş gibi bir algı yaratması doğru bir tutum değil.
Sağlık Bakanlığı bir an önce bu hastaneleri kapatmak yerine hem tarihsel özelliği olan hem Ankara'da yerleşim alanı açısından insanların kolaylıkla erişebildiği bu hastaneleri destekleyecek adımlar atmalı. Yoksa şimdi görüldüğü gibi bu hastaneleri kapatarak şehir hastanelerine insanları gitmeye zorlamak doğru bir tutum değil. İnsanların sağlık hizmetine erişiminin önüne yeni engeller koymak yerine mevcut engelleri kaldıracak politikalara ihtiyaç var. Dolayısıyla bir kez daha söylüyoruz, bu her iki hastanede açık kalmaya devam etmeli, güçlendirerek daha iyi hizmet sunmaları sağlanmalı. Bu hem yurttaşların, hastaların ve yakınlarının yararına olacak hem de burada uzun yıllardır sürdürülen nitelikli uzmanlık eğitiminin de devam etmesine olanak sağlayacaktır.